Merhaba diğer takipçilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereket üzerlerinize olsun. Kıymetli takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Allah bundan aşağı düşürmesin. Gönül dostlarım, yine geçtim mutfağa işin başına. Bugün ben ne yapacağım? Bugün benim yarına videom yok. Evet arkadaşlar, bugün tavuk süreceğim fırına. Malzemelerimi hazırladım. Hiç böyle tavuk sürdünüz mü arkadaşlar? Baharatlı, ondan sonra bol malzemeli. Bugün günlerden sebzeli tavuk süreceğiz fırınımızı inşallah, Allah nasip ederse. Şimdi şöyle şurada karışık baharatım var. İçinde karabiber, azıcık kimyon, azıcık kekik. Karıştırdım geçen gün parça parça etmeyin diye tavuğun üstüne tavukları böyle. Şurada bir salçam var. Bir yemek kaşığı. Azıcık içine yağ ilave ettim. Tüm baharatlarından karıştıracağım. İyice karıştırıyorum arkadaşlar. Çekiyor mu videom? Sen çekiyor. Şimdi şöyle bütün tavuğum vardı. Onu güzel yıkadım. Hepsini boşalttım. Bundan sonra kıyılmış patateslerim. Azıcık yaklaştı. Şimdi şöyle yaklaştırınca burada şöyle yan yan doğradığım patateslerim var. Çocuklar bugün öyle canlar istedi. Ondan sonra yine kıyılmış soğanım, biberim var. Domatesim var. Hepsini bir tepsiye boşalttım arkadaşlar. Ve burada karıştırdığım baharatımına domates salçam var. Bismillahirrahmanirrahim deyip üzerine boşalttık. Bundan sonra salçamız tuzlu ya. Yine de üzerine azıcık şöyle tuz ilave edelim. Sebzeler çünkü bayağı bir tuz alıyor içine. Şöyle ellerimle hemen karıştırayım baharatlarını tavuğa. Bismillah. Kuzine fırını süreceğim. İçeri kuzinemi yaktım. Kuzinem bir taraftan yanıyor. Sıcacık oldu içerimde. Şimdiden sonra ben fazla fırın çalıştırmam. Ondan sonra ocak, oy patatesler fırladı gitti. Misafir gelecek herhalde. Nasip herkesin üzerine. Şöyle tavuklarımızı altına.
Patatesler çok altını getirmemek lazım. Çünkü tepsiye yapışır. Şöyle üzerinde çabuk pişer de. Tavuklar üzerine altını geldi mi daha çabuk hızlı pişer. Şöyle ha. Her tarafını döşedik arkadaşlar. Şöylece. 3 diş sarımsağım var. 3 diş sarımsağımı da şöyle iri iri yapıp aralarına atacağım arkadaşlar. Sarımsak da yemeklere ayrı bir lezzet veriyor. Güzel kokusundan. Hem vitamin kaynağı güzel oluyor. Aynı zamanda da. Şöyle bakın arkadaşlar, tepsimize koyduk. Gerçi tavuğumuz sulanır ama şöyle hafiften tekrardan birazcık daha su gezdirdim. Suyundan şeyinden gitsin. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi tepsimiz hazır. Tepsimizi fırınımızı verelim. İnşallah pişer. Şöyle tepsimizi yakından gösterin arkadaşlar. Şöyle bakın, bol malzemeli. Bütün tavuktu benim arkadaşlar. Tavuğu kıydım. Güzel. Şöyle közlemelik gibi ince ince kıydım. Şimdi ben bunu ne yapayım? Fırına verin arkadaşlar. Kuzinem de yanıyor içeride. Kuzinemin fırınına verin. İnşallah pişerken de gösterin sizlere. Evet arkadaşlar. Tavuğumuz ağır ağır cızıldamaya başladı. Ağır ağır kıyılandan kaynamaya başladı. Patatesler de çabuk pişecek herhalde. Evet, patateslerle soğanlar çabuk pişecek. Etler daha hiçbir duyduğu falan yok. Neyse gari ağır ağır pişsinler. Kışın güzellikleri. Çayımın suyu kaynadı vere. Bir de arkadaşlar kek yaptım ben. Keki çekmedim galiba ama <laughs> vallahi odundan yana, ateşten yana bayağı yanı yazmış. Hemen çevirdim ya, şöyle bol cevizli çocuklarımı kek yapıverdiydim. Bu da Allah'tan iyi ki hepsi de yanmamış. Açık dışarıda işim vardı. Ha bu patatesi dedim. Yapası kekim de pişsin çocuklar çayına dedim. Ha çayımın suyu kaynıyor. Şuna bakın bir. Pofuduk pofuduk kaynıyor.
Çocuklar dedim akşamleyin çayla yesinler diye kek yaptım. Onu da Allah'tan yine hepsi yanmamış. Azıcık hemen öbür tarafı kıpkırmızı olmuş. Ama benim Halil de böyle kıpkırmızı seviyor. İyi güzel kabarmış. Şöyle yandan tutuyorum bakın arkadaşlar. Borcamım dolmuş. Örtülerimi makineye attım. Koltuk örtüme, çul üstüme yine makineye attım. Orada da geçen seneki yarım kalan yeleğim var. Onu örüyorum. Şöyle göstereyim. Yarım. Yani önünü başladım. İşte hiçbir tarafını ya örmedim. Bugün yağmur yağacak gibi, yağmayacak gibi, hava rüzgarlı. Gözünü sevdim, Allah bilir gale. Ama bakın ağaçlar nasıl küfür küfür esiyor. Benim de sıcacık içeri. Ha, dışarı bakması çok güzel. Sıcak içeriden. Şöyle bakın arkadaşlar. Kuzinemin altını üstünü doldurdum. Öteyle beriyle. Gari neyse, fırınımın kapağını kapatayım. Ağır ağır pişsin inşallah. Piştikten sonra görüşürüz değerli takipçilerim. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Tarhana çorbası pişirdim. Hamur tarhanası. Domates sulu, sarımsaklı. Çorbam da kaynıyor ve sebzeli tavuğum da pişti. Fırında güzel oldu maşallah. Evet arkadaşlar, bugünkü menümüz böyleydi. Sofram da hazır. Salata yaptım. Kekimden kestim. Helva, turşu derken birazcık da yoğurt koyacağım. Çay koydum kendime. Soframız hazır kıymetli takipçilerim. Evet gönül dostlarım. Ben videomu bitirmiyorum. Ben zeytin almıştım bugün pazardan. Gece ona nasip olursa yemekten sonra zeytinimi döveceğim. Dövme zeytin aldım. Birazdan inşallah zeytini döverken devam ederiz kaldığımız yerden inşallah kıymetli takipçilerim. Şimdilik hayırlı akşamlar. Birazdan görüşmek üzere. Değerli takipçilerim. Zeytin yapıyorum. Dövme zeytin. İri zeytin yani. Biz bunu genelde <laughs> bilmem sizler nasıl dersiniz ama biz eşek zeytin deriz. Dövme eşek zeytin deriz. Zeytinin adı öyle. Ben de geçtiğim 3 kilo zeytin aldım arkadaşlar. Bir 3 alayım dedim, bir 3 alayım dedim. Onu da geçen gün aldım 3 böyle dövme. Onu video çekemedim maalesef. Zamanım yoktu. Bir de benim oğlan götürdüydü benim telefonu. O gün çekemedim dövme. Üçünü bir ektim. Kodum geldim merdivene. Şimdi üçünü 3 de aldım. 3 kilo da aldım. 3 kilosuna 20'şer milyondan aldım. 60 milyon, 60 TL arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyorum arkadaşlar. Nasıl yapıyorum ben bu zeytine? Direkt böyle vurarsan ortasından bayağı bir çatlıyor. Şöyle elimde küçük meyve bıçağı var. Şöyle ortasından çizik atıyorsun yan olarak zeytine. Bir tane çizik atıyorsun. Ondan sonra şöyle vuracağım. Ama çizik atmadan vurarsan bayağı bir zeytin darbe görüyor. O yüzden şöyle bıçağın ortasından çizik atacağım.
Bir de ondan sonra taşına tekrar vuracağım. Bayağı yaptım, bir çekeyim bir çekmeyin dedim. Hadi dedim açayım çekeyim video arkadaşlar. İlkin ortalarından şöyle çizik atıyor. Şundan şuna şöyle hemen bir kere vurup ağır, hemen ağır vuruyorsun arkadaşlar. Çok çatladığı zaman hoş olmuyor. O yüzden çizik attıktan sonra bir kere şöyle hemen tıklattım, tamam. Çok da açıldı mı iyi olmuyor. Ben o çizme zeytinlerden seviyorum da çocuklar da bunları seviyorlar. İnşallah haftaya da 6 kilo da o dizilen bıçağla dizdiğimiz zeytinlerden alırsak yeter galiba herhalde. Azıcık da arada hazır alırız arkadaşlar. Hep böyle almayla baş olmayacak vallahi, pek pahalı her şey ya. Kışın da yine bir değişiklik oluyor. Gelene gidene sofraya koydum mu iyi oluyor. Şimdi böyle 20'şer lira alıyorum ama kışın da 50 milyon lira. Aynı zeytin. 50-60 milyon lira. Geçen ben 1 kilo gemlik zeytin aldım. 60 TL'den aldım. Gemlik zeytini. Çocuklar da gemliğiyle bu zeytini seviyorlar benim. Ben de o dizilen küçük zeytinler var ya, bıçağla dizilen, onları çok seviyorum. Eşim var ama sevsin, hepsinden yer. Şuraya bayağı bir vurdum. Şimdi şunları da şöyle dizen kalanlarına da, kıymetli takipçilerim, her şeyin zamanı geldi mi aranıyor. Bu sene almaya vereyim dedik ya, aa, olmayacak. Geçen sene almadım ben. Sevim annem aldı, ondan idare ettik ama bayağı da zorlandım. Kendi aldığın bir başka bereketli oluyor. Evinde olan hiçbir şeye uymuyor arkadaşlar. Kıymetli takipçilerim, sizler neler yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne işler görüyorsunuz? Kış harçlıklarımız bitti gari. <laughs> Bir da zeytinler çıktı, cennet elması çıktı. Her zaman bir laf vardır ya, zamanında her şey aranıyor. İnsanın her şeyi canı istiyor. Bunu da almaya verin diyorum ama yine de buluyorsun, buluşturuyorsun, almaya çalışıyorsun. Ama da bosbol da evinde rahat oluyor. Şöyle 5 kiloluk şişem var, onu koyacağım. 2 günde, 3 günde bir sularını değiştiriverdin mi çabuk oluyor. Birininkini sık değiştireceğim, birininkini değiştirmeyeceksin arkadaşlar.
Havalar da soğudu galiba. Bayağı soğudu. Yeleksiz, ceketsiz durulmuyor. Kış geldi galiba arkadaşlar. Kasım çıkıyor. Yine de önceden Kasım'da dışarı çıkılmazdı. Fır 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 kar yağardı. Şimdi gözünü sevdiğim ne kar var ne yağmur var. Neyse arkadaşlar, bitireyim ben bunları da. Az kaldı arkadaşlar. Şurasını yaptım. Şurası kaldı. İyi oldu. Şu taşları da aşağıdan getirdim. Tertemiz yıkadım, sabunladım. Poşete koydum, koydum arkadaşlar. Çok güzel oluyor bunlar. Bir kere vurdum mu iyi oluyor ha bak. Taş sert olduğundan. Küçük kekecimiz de var da Selim'in bir tane küçük ceviz kekeci alıverdik. Ben şunları dedim alt üstü şöyle vur verin hemen. Şöyle daha basit oluyor. Şimdi sizlere de püf nokta olsun arkadaşlar. Direkt böyle taşına vurduğum zaman çok çatlıyor. Şöyle hemen bıçağı alıp da yan çizik attığın zaman daha bir güzel oluyor. Şöyle ay nereye gidiyor zeytinle bak. Aldığım oraya anlatıyorsun, aldığım oraya anlatıyorsun. Şöyle hemen bir tane çizik atıyorsun, atıyorsun yere. Ondan sonra tekrar taşına vuracaksın. Telefonu birazcık yanımızı getirelim. Aldık geldik. Şöyle tezgahımın üzerine şişemizi koyduk arkadaşlar. Şimdi üzerine suyu örtesiye iyice dolduracağız.
Öbür şişemi göstermek istiyordum arkadaşlar. O gün işte benim oğlanın telefonunun şarjı mı yoktu, neydi, dakikası mı yoktu bilmiyorum. Telefonumu aldı gitti o gün. At binmeye giderken maalesef gösteremedim. Şimdi şöyle kapağını kapatacağız. Bunu önceden yemeyeceğim. Önceden öbürkünü yiyeceğim. Öbürkünün bayağı suyunu iki kere değiştirdim. Bunu haftada bir kere değiştireceğim. Bunun biraz gec olmasını istiyorum. Çünkü bunu hemen yemeyeceğim. Öbürkü olursa onu çabuk yiyeceğim. Bunu yemeyeceğiz arkadaşlar. Bunu haftada bir kere değiştireceğim. Sık değiştirsek çabuk olur. Mesela haftada iki kere, üç kere değiştirirsek hemen hemen 3 haftada zeytin olur çabuk. Ama böyle haftada bir kere değiştirsek bir iki ay sonra olur. Hiç açmadan ağzını böyle durdurursak da ta yaz sonunda yiyebiliriz. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu böyle koyuyoruz. İnşallah öbür günün suyunu değiştirirken alacaksın, geleceksin. Suyunu değiştirirken göstereceğim. Bugün bunu gösteremedim öbür gün diye bunu göstermek istedim değerli takipçilerim.